Ve şimdi Taner Karaman'a bir gidelim. İyi sabahlar dileyelim, iyi pazarlar dileyelim. Günaydın Taner, hoş geldin.
Günaydın sevgili Ceyda. İyi pazarlar. Bugün karşımda senin olmanı hiç beklemiyordum. Çok şaşırdım.
Kimi beklerdim pazar sabahı? <laughs>
Gecenin ikisinde WhatsApp'ıma düşen sabah yayının var unutma mesajından sonra sabah 8'de karşıda seni beklemiyordum açıkçası.
İşimi sağlama alırım Taner. <laughs> Peki, Süper Lig'de dördüncü hafta heyecanı başladı.
Evet.
Karşılaşmalar oynanıyor.
Hı hı.
Bugün dev mücadele bizi bekliyor. Saat 21.45'te Trabzonspor Galatasaray'ı konuk edecek. Çok önemli bir karşılaşma, detaylandırırız ama beklentini sorarak başlayayım Taner.
Tabii. Aslında sezonun ilk büyük heyecan verecek belki de maçı olacak. Çünkü iki tarafın da aslında iyi futbol oynamaya ve iyi futbolla kazanmaya ihtiyacı var. Ve bu da aslında iki tarafın da beklemeye tahammül olmadığı, oyun içerisinde mutlaka hücum aksiyonlarının fazla olduğu bir mücadele bize gösterecek. Şimdi Trabzonspor cephesinde kaybedilen Şampiyonlar Ligi kulvarı, lige gelindikten sonra Antalyaspor karşılaşması, öncesinde oynanan Antalyaspor maçı derken artık bir toparlanmaya girilmesi gerekiyor. Ve o yüzden de Galatasaray karşılaşması onlar adına birincisi çok önemli bir başlangıç olabilir. İkincisi de olası bir negatif sonuçta iç sahada Galatasaray'a karşı alacak bir puan kaybı, galibiyet demiyorum, yani yenilgi demiyorum, puan kaybı bu sefer taraftarın da biraz rahatsızlığının bayağı artmasına neden olabilir. Galatasaray cephesinde ise biliyorsun geçtiğimiz hafta seninle yaptığımız programlarda konuşmuştuk. İki farklı Galatasaray görüyoruz oyun içerisinde. Bir türlü 90 dakika boyunca iyi futbol oynayan bir Galatasaray göremedik. İşte bu orta saha düzeni çok eleştirildi. İleride Seferovic'e topun gelememesi eleştirildi. Birçok faktör vardı ama işte ikinci yarıda oyuna giren bir Mertens bütün olayın rengini değiştiriyordu. Şimdi Okan Hoca nasıl bir ilk 11 ile başlayacak? O çok önemli. Galatasaray geçtiğimiz haftanın ikinci yarısında oynadığı o 45 dakikalık oyunu bu hafta 90 dakikaya yayacak mı? Bu yine başka bir kritik nokta. Bunların hepsini alt alta yazdığımız zaman bilinmezlerin olduğu iki takım ama iki takımın da gerçekleri şu ki bir tarafta şampiyonluk kupasını kazanmış bir teknik direktör, diğer tarafta Şampiyonlar Ligi kulvarında yer almış ve aynı zamanda Türkiye Kupası'nı kazanmış, üstelik bunu bir Anadolu takımıyla yapmış bir teknik direktör ve tabii ki de 100 yılı aşkın bir mazisi olan bir Galatasaray'dan bahsediyoruz. Bu yüzden de Trabzonspor son şampiyon gibi oynayabilecek mi? Galatasaray'da yine eski günlerindeki oyununu sahaya yansıtabilecek mi? Bunları merakla bekliyorum.
Peki Taner, hemen detaylandıralım biraz daha. Şimdi Trabzonspor'da bugün kaleci Uğurcan forma giyemeyecek sakatlığı dolayısıyla. Orada genç Taha'yı hep birlikte izleyeceğiz.
Bartra Hugo ikilisini bugün yine sahada bekliyoruz stoperde.
Hı hı.
Bartra zaten çok büyük umutlarla transfer edildi. Hugo da takımın tecrübeli ismi ki bugün kalede Taha'nın da olacağını düşünürsek eğer savunmada o Taha'nın önünde yer alacak iki stoperin oldukça önemli olduğunu düşünüyorum. Sen nasıl değerlendirirsin?
Kesinlikle. Buna ek olarak da tabii o iki stoperin de önünde bulunan merkez orta saha da ayrıca bir önem kazanıyor. Çünkü evet, Taha kötü bir kaleci değil, bu kesin. Ama ciddi bir maç eksiği olduğunu biliyoruz. O yüzden de Abdullah Avcı olabildiğince işte Bartra'yla önleyeceği bir kesicilikle, daha doğrusu öyle söyleyeyim, kaleciye, Taha'ya çok fazla topun gelmemesini sağlamaya çalışacak. Ön tarafta işte geçtiğimiz hafta biz konuştuğumuz zaman Siopis'in öneminden bahsetmiştik. Siopis oynadığı karşılaşmalarda Trabzonspor rakibi ceza sahasına çok daha az alıyor. Çünkü ön tarafta çok durdurucu, kesici bir merkez orta saha oyuncusunun varlığı tabii ki de savunma adamlarını da çok rahatlatıyor ve ceza sahanıza rakip 20 kez girecekse 15 kez giriyor. Bu da kaleye atak olarak da etkiliyor. Trabzonspor'un bence bu seneki en dikkat çeken noktası stoper hattı olacak. Son yıllarda hep bundan dert yandı. Çok sakatlıklar yaşadı. Ama işte Bartra'da olsun, işte Hugo'da olsun, buradaki savunma ikilisi, stoper ikilisi Trabzonspor çok uzun zamandır aradığı ikili gibi geliyor bana. Bir sakatlık problemi yaşamazlarsa da takımın hem sağ tarafını Eren'i hem de sol tarafını çok rahat bir şekilde, çok, çok pardon, sol tarafını Eren'i hem de sağ tarafını çok rahat bir şekilde ateşleyecek bir stoper ikilisine sahip Trabzonspor. Ama tabii ki de Uğurcan gibi maç kazandıran bir kalecinin yokluğu her zaman aranacaktır. Her takım bunu arar. Çünkü biliyoruz ki Uğurcan geçtiğimiz yıl belki de bu kalede olmasaydı Trabzonspor şampiyonluğu çok zora girebilirdi. Rahatından böyle bir 8-9 tane karşılaşmayı kurtaran bir Uğurcan Çakır performansı biliyoruz ki özellikle böyle derbi maçlarda farklı konsantre olan, bir maçta maçı bir taraftan diğer tarafa götürebilen bir kaleci Uğurcan Çakır. O yüzden de yokluğu elbette aranacaktır Uğurcan'ın.
Ve Galatasaray'dan yine devam edecek olursak Galatasaray'da da orta saha transferi hep çok konuşuldu ama bugün Seferovic'in sahada olmasını bekliyoruz.
Hı hı.
Yine hücuma yapacağı transferler Galatasaray merak ediliyor. Ama bugün bunun yanı sıra Torreira ve Mertens'i, her iki yeni transferi Galatasaray'ın. Bu iki ismin aynı anda sahada başlamasını bekliyoruz. Sen bu düzen için ne söylersin? Yani Galatasaray'da Nelson, Abdülkerim sağda Boye, solda Arnold, orta alanda yine alışılagelmiş kurgusu ama oraya Torreira montesi gerçekleşti artık. Yunus ve Kerem'in yerleri yerli kuralı sebebiyle de Mertens ve Torreira'nın aynı anda ikisinin sahada olmasıyla kesin gibi görünüyor. Ve ileride Seferovic 11'i.
Geçtiğimiz haftanın aslında ikinci yarısında gördüğümüz oyunu oynayacaktır Galatasaray. O da tabii ki Mertens ve Torreira'nın varlığıyla olacak gibi gözüküyor. Çünkü orta sahasında Emre Akbaba Alanya'daki performansı çok gerisinde ve buraya Mertens gibi bir oyuncu girdikten sonra özellikle takımın hücuma yönelik oyunundaki çok büyük farklılığı zaten izleyenlerimiz geçtiğimiz hafta karşılaşmayı izlediğinde görmüşlerdir. Mertens bu oyununu tabii ki de fiziksel anlamda 90 dakikaya taşıyabilecek durumdaysa bugün ilk 11'de başlaması durumunda elbette ki Galatasaray'ın oyununun hücum aksiyonları çok daha farklı seviyede olacaktır. Tabii bu oynayacak fiziksel güce sahipse, değilken ilk 11'e Okan Hoca koymayacaktır diye tahmin ediyorum. Bu oyuncuyu da kaybetmek olur ama Yunus Akgün'ün de performansını arttıracaktır. Kerem Aktürkoğlu'nun da böyle bir oyun zekasına sahip bir oyuncuyla oynamak hem Yunus'un değerini arttırır, hem oyun performansı hem de aynı şekilde Kerem Aktürkoğlu'nun da değerini ve oyun zekası, oyun anlayışını yukarıya taşıyacaktır. Arka taraftan da tabii Torreira gibi bir ismin varlığı da yine öndeki oyuncuların daha etkili yerlerde topla buluşmasını sağlayacak gibi gözüküyor. Çünkü Galatasaray'da geçtiğimiz hafta şunu gördük. Ön tarafta olan Seferovic orta sahaya gelip top almaya çalışıyor. Orta sahada olan işte Kerem Aktürkoğlu, Emre Akbaba, Yunus Akgün ise merkeze gelip top almaya çalışıyor. Yani kimse birbirine top taşımaya çalışmıyor gibi bir oyun anlayışı var. İşte burada Torreira ve Mertens'in oyuna dahil olması Galatasaray'ı bu anlamda, oyuncuların büyük bir bölümünü bu anlamda çok ciddi anlamda rahatlatacaktır. Tabii Torreira'nın varlığı başka bir noktada da oyuncu iki yönlü bir futbolcu. Yani hem hücuma dönük oyunda var hem de savunmada varlık göstereceği için de bu az önce Trabzon cephesinde Siopis'ten bahsederken ifade ettiğimiz gibi geride de takımın rahatlamasını sağlayacaktır sevgili Ceyda.
Ve birlikte genel istatistiklere de bakalım Taner seninle.
Tabii ki.
Galatasaray ve Trabzonspor ilk 3 haftada neler yaptılar? Attıkları gol ortalamaları 1.7'ye 0.7, yediği gol 0.3'e 1.7 yine Trabzonspor'un ortalaması. Şut sayıları 12.3 Trabzonspor, 12 Galatasaray. İsabetli şut oranı 6'ya 5.3. Topa sahip olma %49 Trabzonspor, %60 Galatasaray. Başarılı pas 352'ye 404, 352 Trabzonspor, 404 Galatasaray. İkili mücadele kazanma oranları %45.7'ye %54.1 Galatasaray önde görünüyor. Korner ortalamaları da 8.7'ye 7, Trabzonspor daha çok korner kullanmış ligde. Burada şu çok önemli ve bunu hep tartışıyoruz aslında. Galatasaray'ın 3 maçta 2 gol atması ama aynı zamanda 1 gol yemesi. Trabzonspor'un attığı kadar o yeme sorununun hala henüz çözülememesi. Belki buradan bakabiliriz. Nasıl değerlendiririz?
Şöyle aslında Ceyda, Levent Tüzemen'le yaptığımız son yayında hatırlarsın, orta sahada bulunan 3 oyuncunun toplamda 50'den fazla geçtiğimiz yıl skora katkı yaptığından bahsetmiştik ve bu sezon bu 3 adamın takıma bu kadar az pozisyon üretebiliyor olmaları eleştirmiştik. Ve bu Mertens'in girmesiyle birlikte aslında Galatasaray'ın hücumdaki o az gol sayısı biraz daha yukarıya çıkacaktır. İşte Seferovic daha etkin olacak gibi gözüküyor. Burada Galatasaray'ın yediği gol de Abdülkerim Bardakçı'nın yaptığı çok ciddi bir pas hatası sonrasında gelen bir goldü. Ama şunu unutmayalım ki çok iyi bir Muslera performans seyrettik 3 haftada. Trabzon cephesinde ise geçtiğimiz yılı aratan bir Uğurcan Çakır performansı vardı şu ana kadarki süreçte. Muslera'ya gelen pozisyon sayısına bakmamız lazım. Muslera'ya gelen pozisyon sayısı gerçekten de aslında fazla. Ve burada o gol sayısını bu kadar düşüren bence en büyük etken Muslera'nın performansı. Bir başka noktada vermiş olduğunuz tabloda ikili mücadele kazanma performans rakamları. Bu biraz daha Trabzonspor'un fazla kulvarda yer almasıyla da alakalı olarak ikili mücadele kazanma yüzdesi düşük durumda. Bunun en büyük sebebi de aslında Avrupa'da da yer alan bir Trabzonspor var ve fiziksel kapasitesini doğal olarak biraz daha kontrollü kullanan, biraz daha düşüren bir Trabzonspor var ki çift kulvarda da mücadelede bilesin. Ama bunun bir başka noktası da Trabzonspor bu 3 haftalık süreçte önemli bir Antalyaspor maçına çıktı. Bu da yine istatistik tablosunu benimseyen ve ortaya çıkartan sonuçlardan bir tanesiydi. Tabii atılan gol değerlerinde Trabzonspor önde, çok ciddi bir fark var. 1.7'den bahsediyoruz ve bunun bence en büyük sebebi de orta saha hattındaki bu Cornelius gibi oyuncuların aslında her ne kadar son haftalarda Visca işte sakatlığı yüzünden oynamasa bile yine başlangıcı Visca'nın yapmış olması gerçekten de etkili orta saha ayakları var ve bunlar da tabii skora takımı bir şekilde taşımayı başarıyorlar.
Bir de Taner, futbolcu karşılaştırmalarına hızlı hızlı bakalım. Eren ve Van Aanholt her iki takımda sol bekte görev yapan iki futbolcu.
Tabii.
Eren yeni transfer ki Trabzonspor başka takımların da listesinde olan, farklı takımların listesinde de olan Eren'i kadrosuna katmayı başarmıştı. Her iki futbolcu da 3 maça ilk 11'de başladı. Golleri yok, birer asistleri var. Pas yüzdeleri aynı, %79. İsabetli ortada bir Eren'in, Van Aanholt'un da 0.7.
Tabii şu an doğal olarak ekrana sığmayan istatistikleri de var bu oyuncuların ve bunlar nedir? Bu pozisyonda oturan, oynayan oyuncular için dribbling performans rakamları, işte hücuma çıktığı zamanki başarılı aksiyonları gibi birçok aksiyonu sayabiliriz. Ve burada biraz daha aslında Eren'i ön plana çıkartabiliriz. Ekranda gözüken tabloda da küçük bir farkla isabetli orta performansında da Eren önde gözüküyor ama tabii şu bir gerçek. Daha genç bir oyuncu, yerli bir oyuncu.
Ve kontenjan konusunda sizi rahatlatan bir oyuncu doğal olarak. Şimdi bunların hepsini alt alta yazdığımız zaman Eren geçtiğimiz yılki Kasımpaşa performansına biraz olsun yaklaşırsa zaten Trabzonspor'da çok ciddi farklar yaratacaktır. Şu anda o da bir alışma döneminde. Çünkü bu alışma dönemi sadece kendi takımına değil, yanında oynayan oyuncular da değişti. Şimdi bu değişen stoper ikilisi onun yanında oynadığı için bu çok büyük bir etken. Sol bekler için önünde oynayan sol açıkların ne yaptıkları, arka tarafta oynayan kaleci kimdir, nedir? Bunların hepsi bek oyuncuların performansını etkileyen unsurlar. Ben Arnaut'a göre açıkçası Eren'e biraz daha önde olduğunu düşünüyorum.
Devam edelim Hugo ve Abdülkerim'le. Her iki futbolcu da 3 maçta forma giydi. Top kapma oranları aynı 1.0. Pas yüzdeleri Hugo'nun %90, Abdülkerim'in %91. Hava topu kazanma oranları 2.0 Vitor Hugo, 3.0 Abdülkerim. İkili mücadele kazanma oranları Hugo %50, Abdülkerim %66.
Hugo ile Abdülkerim'in bence en büyük farkı şu. Hugo Abdülkerim'in az hata yapanı. Abdülkerim ise Hugo'nun fiziksel olarak daha güçlüsü. Şu ana kadarki tabloda da zaten ekranda gözüken tabloda da gördük. Hava topu kazanma değerlerinde %50'lik daha üstün bir Abdülkerim Bardakçı var. İkili mücadele kazanma değerlerinde de yine Hugo'ya göre daha güçlü olan bir Abdülkerim Bardakçı var. Bu 3 haftalık süreç bence Abdülkerim için temelde güzel bir oyundu. Ancak tabii ki de izleyenler açısından ise iki kritik hata. Birisi gole sebebiyet verdi. Birinde ise kurtarıldı. Yapılan hata bir şekilde çevrildi. Tabii izleyenler de doğal olarak yapılan hatayı görüyorlar. Ama özünde ise Abdülkerim çok iyi bir giriş yaptı bu lige. Bu hatalar süreklilik arz etmeyecektir. Ama tabii ki de azaltması gerekiyor. Ve şu anda bu fiziksel performansını koruması durumunda da geçtiğimiz yıl nasıl bu ligin en iyi yerli stoperi ise bundan sonrasında da benzer stoper performansını göstermiş durumda ligin en iyisi olmasını başaracaktır sevgili Ceyda.
Devam edelim Trezeguet Kerem karşılaştırmasıyla. Her iki futbolcu da 3 maçta forma giydi. Golleri yok. Trezeguet'in bir asisti var. Kerem bu sezon asistle de tanışamadı. İsabetli şut oranları 1.7 Trezeguet, 0.3 Kerem. İsabetli orta sayısı Trezeguet'in yok. Kerem'in 1.7. Pas yüzdesi %81'e %73 Trezeguet'in önde olduğunu görüyoruz yine.
Evet, senin de okurken es verdiğin o isabetli orta performansının birinde hiç olmamasının en büyük sebebi aslında farklı oyuncu profilleri olmasından da kaynaklanıyor. Trezeguet biraz daha topu ayağına alıp ceza sahasının içine topla kat etmeyi tercih ederken ki Nwakaeme'yi hocanın evirmeye çalıştığı oyuncu profiliydi bu. Kat etmeye çalışırken de Kerem ise daha fazla ortalarla içeriye girmeye çalışıyor. Bunun sonucunda ne oluyor? Aslında Kerem'in çok daha fazla hata yaptığını, top kaybı yaptığını zaten Birçok kez ifade ettik. Trezeguet biraz daha az top kaybı yapan bir oyuncu ve performans değerlerine baktığımız zaman bu sezon Trezeguet biraz daha önde Kerem'e göre. Kerem'in mutlaka toparlanmaya ihtiyacı var sevgili Ceyda. Eğer yolun sonunu Avrupa olarak görüyorsa, bu Avrupa arenasına kendisini atmak istiyorsa, Avrupa kulüplerine gitmek istiyorsa Kerem'in mutlaka performans değerlerini Trezeguet seviyesine çekmesi gerekiyor.
Ve ileri uca gelelim. Cornelius Seferovic istatistikleri ekranda. Her iki futbolcu da 3 maçta forma giydi. Cornelius'un bir golü var. Seferovic'in gol ya da asistle tanışmadığını belirtelim. Aynı zamanda Cornelius'un bir asisti var. İsabetli şut Cornelius 1.3, Seferovic 1.0. Hava topu kazanma oranı Cornelius'un 3, Seferovic'in 0.7. Taner.
Evet, yani aslında burada Cornelius'un en büyük şansı orta sahada onu besleyen çok gerçekten verimli oyunculara sahip olması. Seferovic'in performansının ilk 3 haftada bu kadar geride kalmasının en büyük sebebi aslında arka planda kalan oyuncuların, işte az önce bahsettik, Kerem'in, Emre'nin ve Yunus'un geçtiğimiz yılki performanslarının çok gerisinde kalması ve Seferovic'i besleyememiş olmaları. İşte Gomis giriyor oyuna, nasıl o katkı sağlıyor da Seferovic sağlayamıyor. Gomis'in girdiği aralıklarda genellikle Mertens sahada oluyor. O da oyunun büyük bir dengesini değiştirmiş oluyor zaten. İlerleyen haftalarda Mertens'in ve Torreira'nın özellikle oyuna iyice adapte olmasıyla beraber tahmin ediyorum ki iyice bir Seferovic performansı göreceğiz geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi.
Peki bir de hoca performanslarına bakalım. Abdullah Avcı tecrübeli hoca 15 sezon.
Hı.
Okan Buruk 9 sezonu var geride bıraktığımız dönemde. Maç sayıları 414 Abdullah Avcı, 198 Okan Buruk, galibiyet 203 Abdullah Avcı, 76 Okan Buruk, beraberlik sayısı 110, mağlubiyet sayısı 101 Abdullah Hoca'nın, beraberlik sayısı 47, mağlubiyeti 75 Okan Hoca'nın, puan ortalamaları 1.74 Abdullah Avcı, 1.39 Okan Buruk. Süper Lig istatistikleri bu şekilde.
Evet, bu tabloyu Abdullah Hoca'ya da yorumlatsak muhtemelen Okan Hoca nezdinde şu yorum yapardı. Çok fazla Anadolu takımında görev yaptı. Çok fazla belli bir seviyenin altında oyuncularla çalışmak zorunda kaldı derdi. Abdullah Hoca'nın Başakşehir'de her dönem aslına bakarsan şampiyonluk kovalayabilecek seviyedeki kadrosu ya da ligde ilk dörde oynayabilecek seviyede olan kadrosu, hocanın da performansıyla beraber kendisini bu puan ortalamasına ulaştırdı. Üstüne bir Beşiktaş kariyeri, zayıf bir sezon, daha doğrusu erken biten bir final olsa bile sonrasında Trabzonspor kariyeri derken hocanın puan ortalaması zaten yüksek denilebilecek bir ortalama. Diğer taraftan tabii ki Okan Hoca'nın Rize kariyeri, Akhisar kariyeri derken Temelde çok fazla Anadolu takımında çalışmış olması da onun puan ortalaması ister istemez düşürüyor. Ama performansa bakarsak hocanın Akhisar'daki Türkiye Kupası'nı kazanmış olması, oynattığı oyun, kazandırdığı oyuncular, performans aldığı isimler, kendisini Başakşehir'e bir şekilde atmış olması, bir şekilde derken tabii ki de başarısıyla atmış olması, sonra oradan gelen bir Şampiyonlar Ligi başarısı artı Galatasaray. Yükselen bir ivme, Okan Hoca'nın kariyeri, Abdullah Hoca'nın kariyeri ise yükselmiş bir tablo. Bundan sonrasında nereye gider iki kariyer dersen muhtemelen Okan Hoca umarım sabırlı olunur. Galatasaray'da çok iyi işler yapıp bence şampiyonluklar yaşayacak bir donanıma sahip. Abdullah Hoca'nın kariyerini de Trabzonspor'da gidebilecek kadar gidip sonrasında bir milli takım ve Avrupa gibi görüyorum. Onu da söyleyebilirim.
Peki, çok teşekkür ediyorum Taner. Ağzına sağlık değerlendirmelerin için.
Teşekkür ederim sevgili Ceyda. Başka bir yayında görüşmek dileğiyle.
İnşallah. <laughs> Teşekkür ederim. İyi pazarlar dileyelim Taner Karaman'a.